Evet, şimdi ses kaydımla beraber beş megapikseli şu anda ortamdayım.
Evet, şimdi ses kaydımla beraber beş megapikseli şu anda ortamdayım.
Ortamdan uzaklaşacağım.
Ortamdan uzaklaşacağım.
Evet, şu anda televizyon biraz yaklaştırıp
Evet, şu anda televizyon biraz yaklaştırıp.
ben uzaklaştım. Televizyonu da yaklaştırdım. Diğer videolarda da aynı şekilde yaptığım için şöyle görüntünün nasıl oldu beraber bakın. Yaklaşık olarak iki buçuk metrede televizyon. Yani beş megapiksel gayet hani yirmi yirmi beş metrekare salonlar için mükemmel bir kamera diyebilirim. Hani bunun bir de sekiz megapikseli var. Onu ilerleyen günlerde onu da yayınlayacağım. Ama beş megapiksel iyi. Tabi durum olanlar için sekiz megapiksel bence mükemmel ötesi bir kamera. Evet. Sesi de duyuyorsunuzdur herhalde benim sesimle beraber. Ekran kaydında sistem sesleri ve kendi sesimi diye ayarladığım için şu anda kameradan gelen sesi de duyuyorsunuz. Benim sesimi de duyuyorsunuz. Evet, bu da bu kadardı. Biraz daha yaklaştıralım şöyle. Evet, biraz daha yaklaştırdığımızda detayları gidiyor. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.